Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son bayağı aksiyonlu bir bölümdü. Zaten ortalık kan olmuş da bunlar kimin kanı lan? Bizimkilerin değil. Neyse, unutmayalım da şu robotları aktif ettik mi ya? Aktifmiş. Köy baskını yapmıştık. Köyümüze gelen mekanoidlerle savaşmıştık. Başka köylere gelen mekanoidlerle, şuralara da mekanoid gelmişti. Onlarla da kapışmıştık falan böyle. Taşıma robotu çalışıyormuş lan, ne oluyor dedim bir anda. Yoğun çatışmalara girmiştik. Şimdi bu bölümki amacımız ana köyümüzde tarım robotları yapıp buraya yollamak. Burayı artık işler bir hale getirmek. Burayı da yavaş yavaş artık terk etme aşamalarına girebiliriz. Kervanlarla ve şu taşıma kapsüllerimizle. Burayı taşımak biraz zorlayacak bizi de. Dolu çünkü envanter. Ana köyümüzde de işte tarım robotlarını inşasına başlanıyor mu hocam? üç tane üçüncü seviye robot atacak kadar şey gelmiş. Bize daha fazlası lazım tabii. Bileşen var mı bende? seksen beş tane var. Ve şöyle Recon Armor'lu bir on kişi oluşturup onları da şu aşağıdaki Reni var ya, burası. Buraya yollamayı düşünüyorum. Burayı da patlatacağım. Gonyalı ve Zekeriya artık bir gelin daha. Yeter ya. Allah Allah. Şimdi güvenlik diyoruz, tamam mı? Ya buraya patlayıcı yanıcı bomba koyup da böcek oluştuğunda direkt patlayıp yanmasını sağlayabilirim. Ama şimdi bizimkiler yanındayken patlar filan. Bilmiyorum, atayım ya. Tam şu noktalara atalım. Böcekler buradan oluşuyor çünkü. Bizde kaç tane vardı onun mermisinden? altı tane varmış. Üretin o zaman ya. on lazım bize ondan. Havanları da kurun ya. Havanları kurun. Havanla falan gitmeye gerek yokmuş. Gel Zabumafu, gel bakalım, buraya toptancı gelmiş. Buraya gelmemiş lan yoksa şuraya mı geldi ya? Buraya gelmiş ya. Ahmet Cici sen konuşamıyorsun. Vakrov yemeğini ye bakalım ya. Koko konuşur. Bir gelişmiş bileşenleri alıyoruz tabii ki. Onun haricinde altının var mı lan? Artık altınları da alacağım ya. Aa nereden? dört tane Tiger <laughs> buraya mı? Abi burada nereye saldıracak ben onu merak ediyorum şu anda. Kapılar kapalı, burada mal gibi takılacaklar büyük ihtimalle. Robotlar geri dönün abi. <laughs> Zaten çalışmıyorsunuz da taşıma robotu çalışıyor ya bazen. Takalım burada ya. Şu çalışma masasından bir tane daha lazım ya. Bunu tam buraya atabiliyor muyum? Abi kapıyı kapatıyor işte. Şunun yerini değiştireceğim o zaman. Biyoyakıt rafinerisinin. Onu nereye alsam? Bana bir tane daha beşinci seviye crafter robot çok güzel olur da. Ulan kapı atamıyorum. Bambum da yok. Odunum da yok ya. İnanılmaz. Şuradaki odunları bir kesin. Vay vay. Abi beş tane elmasa elmas duvar atıyor. Vay vay vay. Odaların duvarlarını elmaslamaz mıyız peki? Hepsine beş mi istiyor? Yakuta, safire, yeşim taşına beş. Gümüşe elli istiyormuş. Altına elli istiyor. Altın çok güzel de. Atamıyoruz abi. Elmas duvarlayalım ya şuraları. Burada üretimler devam etsin bakalım. Burada eğleniyor millet. Herkes eğlencesine bakıyor ya. Ortalık temizleniyor mu? Yani yavaş da olsa. Yavaş yavaş robotlar temizliyorlar. Bundan kaç tane? elli sekiz tane üretilmiş. Şu an bileşen üretiliyor. Bileşen yok çünkü. Hayda, buraya atmışlar lan hemen. Ya bunun bir farkı olmadı mı ya? Elmas abi. Kaldığın odanın duvarları elmas. Artık kapıları da çok elektriğimiz var. O yüzden otomatik kapıya dönüştürüyorum. Bambum yok benim ya. Şuraları kesmedi, kesmemişler bak. Nerede o, şu attığımız odaya kapı atamıyoruz lan. Buraya delirmiş bir hayvan geliyormuş. Gelsin bakalım. Bu nereden geçecek? Direkt buradan geçecek. Bunları atmamışlar çünkü ya. Hiçbir iş yok burada, biliyor musun? Niye atmıyorlar acaba? Bu yılda robotlarım var yani. Kazdıkları bir yer de yok artık. <laughs> Delirmiş hayvan tabi buradan gelmeyi tercih edip öldü. Ha burada mermer blok mu yok? Hemen yaptıralım hocam. Sonsuza kadar hem de.
Craft robot kalk lan. Güzel kalktı gidiyor. Benim bambular büyüyemiyor ki. Bu filler yiyor bambuları ya. Baksana burada bambular var, hiç büyümemişler. Buradakileri yiyorlar. Keseceğim şimdi bütün filleri. O olacak yani. Şurada kesin dediğim odunlar kesilmiş ama nereye gitti belli değil. Bunlar niye taşınmıyor? Oğlum burada bir depo alanı vardı. Bu depo alanı niye yok artık? Al işte. Nereye? Burası da vallahi mekanoidden bir kurtulamadı kardeşim ya. Ne geliyor ya? Şuraya bir gelin. Sizde birinin silahı yok. Koko'nun var. Herkesin silahı var. Tamam, biri almış şuradaki silahını. Robotlar bir dönsün, tamam mı? Yağız şuraya gel. Koko buraya gel. Birileri bir şey takılıyor. <laughs> Buraya takıldı. Aa, arkadan da geliyormuş da Koko tek attı öldürdü ya. Helal olsun. Bak şimdi buradan iki tane geliyor. Sen kime nişan alıyorsun ha? Allah'ım yarabbim. Tırpan geliyormuş, tırpan. Ha. Filime saldırıyorlar. Abi çık ya. Çık. İnanılmaz ya. Vurabildi yine de. Neyse bir şey olmadı bari. Arada böyle nabzı yüksek tutmak için bir şeyler yolluyor herhalde. Şimdi bize bunlardan kaç tane gelmiş oldu? sekiz tane gelmiş oldu. Çok güzel. Bizim amacımız neydi? sekiz tane üçüncü seviye kitchen robotu yapmaktı zaten. Şimdi şunu al. Bunu yıkacağız tabii. Yapacak bir şey yok. Onun yerini değiştiremiyoruz. Biyo yakıt rafinerisinden şuraya at abi bak. Şuraya. Sonra bundan, bundan bir kopya daha oluştur abi şuraya. Tam burada dursun ya. Ya da şurada mı dursa şöyle. Aynen. Şurayı full diamond yaptım ya. Güzel gözüküyor baya. Bakayım bende ruby var. Yakut. Şurayı da Yakut'a mı değiştirsem ya? Yakut'tan başka ne vardı bizde? Yeşim taşı vardı. Bundan çok yok ama safir var bir de ya. Abi şurası Yakut'a dönsün. Şimdi buraya yükleme yapıyorsunuz değil mi ya? Buraya yavaş yavaş yükleyin bak bunları. Çeliklere. Güzel, sonunda biraz odun gelmiş buraya. O odunlarla da ne yapıyoruz? Tabii ki de otomatik kapı yapıyoruz abi. Artık kolonistlerin odası da otomatik kapıdan olacak. Önce yıktırım yıkmamı istiyor ya, o kötü ya. Şimdi sekiz tane üçüncü seviye tarım robotu gelmiş ama bu yetmez. Bunların bir de taşıma yapması lazım. O yüzden bize taşıma robotu da lazım. Kaç tane bileşenim var? Bileşenim yok ya. Abi buradan da bileşen üretiyoruz. Biraz hız verin bileşen üretimine. Sonsuza kadar bu da. Bu taraf ne yaptı? Yükleme yaptınız mı bunlara? Yapıyorsunuz daha. Burada bileşen ne kadar var acaba? iki yüz altı tane varmış abi. Bunun bir yollayayım ben yüz ellisini. Böcek etleri çürüyor burada. Neden böcek etleri çürüyor? Burası bir derece abi. Nasıl bir derece? Çürümezsin be kardeşim. dört nokta üç gün falan diyor lan. Allah Allah. İki klima yetmedi mi buraya? İnanılmaz. Sıcak hava dalgası geldi. Nereye? Şuraya mı geldi? Buraya gelmediyse buraya gelmiştir. Buraya gelmiş. Buradaki Tiger'lar vardı hocam. Onlara ne oldu? dört tane Tiger vardı. Onlar öldü mü ya? Burada da yüz otuz iki bileşen var ya. Allah Allah. Bunların yüklemesi bitmiş sanırım. Aynen.
Buraya bir şaman gelmiş. Yanlarında ren geyikleri falan var ya. Aa bak, sevinç telini yapabiliyormuşum ya. Biyonik kalp falan da yapabiliyorum. Bu şuradan yapılmıyor abi. Biyonik bacak yaptığımız yer var ya. Üretime daha farklı bir masa geliyor. Şöyle. Buradan üç D printer'la organ craftlıyormuşuz. Bana şu beşinci seviye crafter robotum gibi bir tane daha lazım ya. İkisi buradan pat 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 üretim yapması için. Goril bana evcilleşmiş. Şimdi beşinci seviye için ne istiyordu abi? kırk tane istiyor ya. kırk kırk. dört tane taşıma robotu yaparım ben ona. Burası ruby oldu mu? Of. Bak elmas odalar, yakut odalar. Şurayı da safir odalar yapacağım. Bunların kapıları da otomatik kapı oldu. Allah Allah, Poser ne etkisine girdin lan sen? İlaç zehirlenmesi mi? Uyku ilacı mı? Uyku ilacını nereden buldun ben? Şunlarla bir konuşsanıza. Merçe. Bunlar da ilkel mi bunlar? Aynı adam taşla gelmiş lan elinde. Altın satıyor ama. Mutluluk efektörü falan satıyor. Allah Allah. Şunları yapsanız keşke. Hani. Hocam şuna bileşen ne kadar koyabiliyorsun sen? Hepsini koyarım diyor. yüz elli tane koy ya. Altını da koyabildiğin kadar koy. Hepsini koyarım <laughs> diyorsun zaten. E, gelişmiş bileşenlerini de ver. yirmi tane. Uranyum koy kalanını. Şimdi burada taşıma robotu var abi. Taşıma robotu ama bunları inşa edecek. Edin edin. Şunlar çalışsın bakayım. Burada robotlar sayesinde yollayabilirim yani. Bir tane taşıma robotu var. Tek başına sırtlayacak her yeri. Oğlum şunları inşa edin lan şunları ya. Güzel. Bu yüklenmiş mi ya? Aynen yüklenmiş. Bunu fırlat bakayım. Burada hayvancılığı iyi olan biri yok muydu ya? Yokmuş. Ahmet Cici gel bak, burada bir tane madenle ilgili bir şey var aynen. Şunu kullan bakayım. Senin madenciliğin yedi ama iki tane yıldızım var. O yüzden acaba kaça çıkacak ya? Böyle on bir buçuğa falan çıkarsa iki yıldız olduğu için fena olabilir. Sen nereden geliyorsun ya? Oo. Bakalım yedi sıfır dörtten on üç otuz beş. Of. Ateşi olduğu zaman var ya fena artıyormuş ya. Yani yeşim taşı olduğu zaman duvarlar halıyla birazcık karışmaya başladı. Bu niye değiştirilmemiş kardeşim benim? <laughs> Değiştirin. Ya yemin ediyorum bak şu, şu son değişim var ya bana keyif verdi. Çünkü artık büyük bir imparatorluk, devlet olduğumun şeyine vardım. Bugüne kadar hep daha güçlü olmak için uğraşıyordum ama halkın refahını düşünmüyorduk. Halk güzel şartlarda yaşamak istiyor abi. Herkese kraliyet yatağı yapıyorum lan. Hemen. Hemen şuradan. Nerede o bizim makine ya? Çelikte kalmış abi. Çelik bulma. Ha, pıla çelikte kalmış. Diamond bul bana. Maymun evcilleşmiş bana ya. Yeni boğazlar, yeni boğazlar yemin ediyorum ya. Abi bunlardan otuz iki tane olmuş bak. Bu hayvanlardan, bu hayvanlardan otuz beş tane olmuş. Kaç tane olmuş oğlum? Neyi seçemiyorum ben bir şey ya. Robotu da seçiyor ya. otuz tane var ya şunlardan işte. Bunu, abi niye robotları da seçiyorsun sen ya? Robotçu gelsin ya. Parası neyse vereceğim. beşinci seviye robotlar alacağım. Burada zaten baya bir yayım içkim olmuş. Kahve yok çünkü son dönemlerde savaşa gittik filan falan, yani buradaki üretimler birazcık durdu maalesef. Onları yeniden bir hareketlendireceğiz de. Ya beşinci seviye crafter robotu niye lazım? Bunun için lazım abi. Bak bunun bileşeni üretme hızına bak. Kaldon'un bak.
Kaldon'un bir de zanaatı kaç? Neredeyse on olmasına rağmen. Gördün bak, üretti. Yenisini aldı, geri geldi, onu da üretiyor bak. İçeri çok daha hızlandıracak bir şey olacak. Şu an yüz seksen sekiz tane var zaten, o yüzden sen robot komponenti yap da. Yapabildiğin kadar yap ya. Şu sekiz robotun yanına bir üç tane daha. Ya önce crafter robotunu mu yapsam? Çünkü o zaman işler daha hızlı akacak falan. Madencilik şeyi var burada. Bunları niye vermedik biz? Tarım var. Ozi bak yakaladım seni. Sende madencilikte tarımda da ateş yok. Ateşi olan birileri lazım bize. Mesela Eçrin. Dur bakayım dur. Bertu. Bertu gel bakalım. Şunu kullan, tarımı. Okan Paşa gel sen de madenciliği kullan bakalım. Bak Okan Paşa'nın madenciliği dokuz yüz seksen. Bertu'nun... Ha dur, Bertu sana tarım mı kullandırıyorum ben ya? Pardon reis, yanlış görmüşüz. Sevinmişti adam lan. Al lan kullan lan. Kullan, söz verdik, kullan al. altı altmış yediye çıktı. Okan Paşa da on üç otuz altıya çıktı madenciliği. Ha, Omnibot yapsın ya bunu. Artık kraliyet yataklarına yatacaklar ya. Şöyle bir şey var kraliyet yatağında. Şimdi normal kraliyet yatağı yaptığın zaman odunla yetmiş beş görünüm veriyor, tamam mı? Ama dersen ki ben bunun da bokunu çıkaracağım hocam. Bunu da diamond artı altın yapacağım dersen yüz diamond istiyor. O çok aşırı istiyor ama görünüme üç yüz on beş veriyor ya. Ben gerek yok dedim. Ben e, kalkerden yaptım abi. Çünkü odun yanma ihtimali var. Bu kalker yanmıyor. O yüzden böyle güzel odalar olacak. Biraz zaman alacak ama bütün yatakları kraliyet yatağı olacak. Kaldıkları odalara baksana, elmasa dönüştürdük ya. Şurada kalan var mı? Var, olmaz mı? Bunlar da elmas olsun o zaman. Abi hastane var. Tamam mı? Artık içki içmeleri için bir yerde yapacağım. Ama keşke stokta kaç tane olacağını seçebilsek ya. Mesela buraya maksimum yüz tane koy falan diyebilsek yani. Ulan buzdolabı modunu ben kurmadım değil mi ya? Onu unuttuk bak. Zekeriya sen... Aa, seni almış mıydık biz Zekeriya? Zekeriya bize katılmış ama ondan sonra tekrar tribe girdi, olabilir. Konyalı sen de gelince tamam. Tabi gördü abi. Anlattılar, dediler artık odaların duvarları elmas, safir, yakut falan dediler. O da dedi ben ne yapıyorum burada dedi. Aklı başına geldi tabi. Sizler ne yaptınız? Buralara daha bir şey yüklenmedi değil mi? Buraya ne yükleyebiliriz? Dur bakayım bir. Bak tek seferde yüz elli uranyum alıyor, tamam mı? Yani şu üçünü seçip de bu üçüne şöyle uranyumları doldurtacağım. dört yüz elli gitsin. Bu üçü var ya, bu üçüne de full plaçelik var bana. Hepsi gidiyor. Yer kalıyor mu? Kalıyor. Ona da yeşim taşı ve safir koy. Yer kalıyor mu? Kalıyor. Aşağıda bir altın vardı. Altın, altını koy. Sonra yani çelik de tamamla artık. Hadi bakayım. Ha, şu köydekiler ne oldu? Bunlar da atılmamış ki lan robotlar. Niye yapmıyorsunuz bunları? Bileşen mi yok? yüz otuz iki tane var. Bunlar niye yapılmıyor lan? Kaç robot parçası ürettiniz? yirmi altı. Niye üretemiyorsunuz? Bileşen de var. Gümüş de var. Ha, üretiriz zamanla diyor. Tamam. Bak burada kalanlar da var. Burada kalanlar var. Burası da o zaman bir yakuta dönüştürülür ya. Yakutumuz da hazır varken. Ulan bak olsa hepinizin şu masasına R T X üç bin seksenli bilgisayar bile atarım yani. Oo, bir tanesi geldi abi. Burası, burası nasıl etkileyici olabilir lan? Şurayla aynı abi, inanılmaz. <laughs> Burasıyla burası aynı. Bunları bağladık diye hepsi ne oldu? Şu havalandırmadan birbirine mi bağlandı? Ne oldunuz ya? Nasıl çok etkileyici olmaz burası ya? Ferahlık sıkışık oldu abi çünkü yatak atınca. Ha.
Odaları büyütemem. Şunu yıkarım ama. Bunu yık. Bunun görünüm kaç getiriyorsun da sen? Görünüm altı getiriyorsun abi. Şunu yık bakayım. Ortam bir açılsın. Bak bu ortalama büyüklükte, bu sıkışık şu anda. Anlayacağız şimdi. Herkese şöyle ikili devasa odalar mı yapsam acaba ya? Bütün odaları düşünsene şöyle ortadan bağladığımı. Kocaman kocaman odalar olsa. Burası ha şimdi ortalama büyüklükte oldu. Ama etkileyiciliği yine düşük. Neden? Her şey güzel abi. Zengin. Ortalama büyüklükte çok güzel. Etkileyicilik konusunda biraz bir takım sıkıntılar var ya. Bunun görünümü üç yüz beş ulan. Bu yatağınki iki yüz yirmi beş. Bu yıldır robot şunu bitiriyor. Bunu Omnibot bitireydi daha iyiydi ya. Belki daha kaliteli yapardı. Şunu da yıkın abi. Bu yatağın altında var zaten dolap. Oraya koyuyorlar. Oo, seksen tane olmuş bak. Robot parçasından. kırk istiyordu abi. Şimdi bir tane şundan yap. Bir crafter robotu daha basalım. Burada var halbuki bir tane de. Bu dördüncü seviye herhalde. Ama şuraya onu da seçsem mi acaba ya? Başka işler mi yapıyor? Şunları falan yapıyor. Abi robotlar geldi bak, insanların gelişiminin önüne geçiyorlar ya. Bu da on altı aslında. Bu da yapar. Bilmiyorum ya. Yapsam mı beşinci seviye? Ya da dursun lan, dursun. Yapmıyorum. İptal abi. İptal, onun yerine taşıma robotu yapacağız üçüncü seviyeden. Yani oraya sekiz tane tarım robotu olsa dört taşıma yeter ya. dört de taşıma robotu yap. Yapma yapma, bunu yapma. Yavrum bunu yapma. Yapma güzelim. İptal dedim bak. İlle yapacağım diye tutturdu ya. Yap ulan hadi yap ya. Zaten dört taşımaya yetecek kadar malzememiz var yine. Köye bir renk geldi ama ya. Hmm, bunların zeminleri düz zemin abi. Düz halı. Düz halı olmaz. Bak çeşitli de benden otuz beş isteyen bir tane halı vardı. Neredeydi? Mor, More Floors'ta mıydı? Ha şu. Bak bu otuz beş istiyor. Bu güzel halı abi. Bu güzel. Şu dört kareyi bu halıdan yapacağım. Bizim odalardaki taktiğimiz buydu genelde. Yeni halım Gonyalı dedi. Güzel. Abim bize buradan bir tane devasa heykel. Lan şunu denesem mi ya? Bak yetmiş beşe bir tane kolonistin heykelini yapacağız, tamam mı? Ama bunun detayları nereden belirleniyor hiç bilmiyorum. Hangi kolonisti seçeceğimi de bilmiyorum. Bunu yapan kolonist... Aa ne oluyor lan? Aa. Ay lan bir anda var ya zannettim ki iskeleti koyacak, onun üzerine yapacak zannettim. Yakmaya getirmiş ya. Şimdi bunu kim yapmak ister? Doktor Otto yapmak ister. Zaten yapıyormuş şu anda. Kalkerden mi yapıyor? Kim olduğunu acaba yaptıktan sonra mı seçebiliyorum? Bir deneyelim. Lan yine etkileyici oldu ya. Zemini de değiştirdik, yine fayda etmedi lan. Ya geniş olması lazım abi. Görünüm güzel diyor. Burada çok güzel diyor mesela ama büyüklükten kaybediyor burası. O zaman herkes artık ikili odalar hazır olsun abi. İkili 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 yapsam dur kaç tane oda yapabiliyorum böyle olunca? bir, iki, üç, dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz şurayla yirmi, yirmi bir oda yapabiliyorum. Biz kaç kişiyiz? otuz dokuz. <laughs> Evet. Abi şuralarda oda sayısını <laughs> arttırırım ben de. Buralara kadar oda olur o zaman köy. Belki yaparım lan. Daha konforlu, daha güzel bir alanda yaşamak istiyorsalar neden olmasın. Ya buranın toplam büyüklüğü kaç oluyor da bak dur bakalım. Yani burayı üçe bölmeye kalksam bölünür mü? Bölünmez işte ya. Yani yirmi bir bölünür de eşit olmaz. Zaten iki tarafı duvar olacak. Ortada bir duvar olacak. Aslında altı kare yapsam bölünür lan. Bak şöyle düşün. Şurası duvar. bir, iki, üç, dört, beş, altı olsa duvar olsa. bir, iki, üç, dört, beş, altı olsa duvar olsa. bir, iki, üç, dört, beş olmuyor işte. Bir tane daha uzun olsaydı hepsini altılı yapardım. Talihsizlik. Ama zeminleri değiştirelim en azından yani. Daha hoş gözüküyor. Şimdi bu beşinci seviye için gereken şey gelmiş. O zaman bize bir beşinci seviye Builder robotu da gider aslında da Crafter robotu ya. İşlerin daha hızlı gerçekleşmesi için. Burayı o Crafter robotuna, burayı da yeni gelene vereceğim. Sadece ikisi yapacaklar. Yüklemeler tamam mı beyler? Güzel, şunları bir fırlat. Bak bazen bunları yollamıyor ya beraber. Acaba sebebi nedir? Düşecek uygun bir ortam mı yok? Öyle herhalde. Yüklü abim. Yakıt var mı bizde ya? Yakıt hala var. Güzel. Geldi mi benim beşinci seviye crafter robotum? Nerede ya? Yapmamış ki de. Kargocu bekler gibi bekliyorum şu anda. Şimdi otomatik kapısı olmayan var mı? Şunların da kapısı otomatik değil abi. Yık o zaman. Aa, ama biz burada mutlu mesut takılıyoruz. Gelip kendinizi bana yok ettireceksiniz ya. Kaç? on sekiz kişi. Bir de bunlar duvar kazanlardan. Hmm, dur bakayım. Kaçında var bu duvar kazma aletinden? üç kişi de var. Açın abi, yol açın bana. O üçünü öldürüp gelsem ya da üstlerine mi bassam? Abi alanın darlığını kullanarak üzerlerine basabilir miyim? Basarım basarım. Bunlar burayı kazdıklarında şuradan geçebilecekler ama. Şuraya gel abi. Hiç bunları beklemeye gerek yok ya. Çünkü geçmeyecekler tuzaklardan. Duvarımı kıracaklar hatta. Sprix'in erkek kardeşi mi gelmiş abi? Size katılabilir miyim diyor. Hmm. Katıl. Bakayım. Oğlum sen güzel tipin varmış. Aa, kana susamışsın ha. Birilerine zarar vermekten haz alır. Yaralamak veya öldürmek onun için fark etmez. O sadece kan ister diyor. Tam olarak aradığım insan sensin ya. Abi seni bir çekelim bakalım. Evet, Ali Efe geldi. Hadi bakalım Ali Efe. Dur bakayım ben şuraya bir odaklanayım. Bak oradan kazdılar, oradan geçtiler işte. Öyle bir sıkıntı olabilir. Sen şurada dursana Pozer. Yeni aşıklar diyor kim? Lincoln ve Okan Paşa. Ee, şimdi Koko şuraya geliyorsun sen. Yağız sen de şuraya geliyorsun. Vakro sen buraya gel. Ahmet Cici buraya gelsin. Voyvadin hızlı koşup buraya gelme ihtimali nedir? Şu anda yok. Öyle bir ihtimal yok diyor. O zaman şuraya gel. Abi silah gücümüz şuraya gelin bakayım. Parçalarsınız. Pozer gel. Sık abi sık, bunlar yok olur yok olur yok olur. Adam yandan baltayla geliyor bak, geri çek. Vur onu vur onu vur onu vur. Önündekini vur önündekini. Lan şu adamları vurun şunları. Tamam tamam kaçıyor güzel. Kaçmak yok kaçmak yok, gelin buraya. Durun bakayım. Aa, kaçtı onlar ya. Serbest abi. Yemek getirdiniz mi? Kurutulmuş et gelmiş. üç yüz altmış tane güzel. Gergedana ilk nehir diye birisi geldi. Çıplaklık yeraltıcı diyor.
Eksi sekiz kalıcı ruh hali yiyormuş abi. İnsanlar tarafından yanlış mı anlaşılıyormuş? Neymiş? Öyle bir şeymiş de senin sağlık durumun beş saat diyor. Ee, burada Koko. Dur bakayım. Oğlum sizin tıplar niye iyi değil ya? Ahmet Cici en iyi senin. Sen bunu stabilize et. Şurada boş yatak olması lazım bir tane. Şunu bir mahkum yatağına çevir. Daha sonra da ele geçirirsin. Tamam hadi bakalım. Koko vurulmuş ama bak acillik bir şey yok ama Voyvodin'de. Onun da bir şey yok. Yağız'ın yirmi saati varmış. Yağız nallarla oynama. <laughs> Şuraya gel yat. Sizler ne yaptınız? Evet beşinci seviye crafter robotum gelmiş abi. Güzel. Bunu, bunu buraya alıyoruz ya. Burada dursun. Burada craft yapsın. Şimdi dört tane taşıma robotu yapmanı istiyorum senden. üçüncü seviye. Aa bak yapmış abi. Birisini yapmış. Rename edit diyor. Ha, buradan böyle bir şey mi belirleyebiliyoruz? Ulan zırh mırh da atabiliyorum ha heykele. Hayır bak bebek mi? Ne bebeği lan? Yetişkin. Saçlarını seçebiliyorum. Ama dur şu anda kafasında şey var. Aa, Alperen Y T. Aa buradan birini atayabiliyorum. Ölenleri de atayabiliyoruz. Edi. Abi Ed'in heykelini yapın. Muazzam oldu. Muazzam oldu Ed'in heykeli. Şu kurşun geçirmez yeleği çıkar diyecektim. Şuradan Eddie'yi bir seç. Ama kurşun geçirmez yeleğini çıkar. Ordu miğferini de çıkar. Evet Eddie. Güzel abi. Ed'in heykeli. Buraya yerleştirirsin. Eddie buradasın. <laughs> Başka kimler varmış acaba? Dur bakalım. <laughs> Mükemmel bir modmuş ya. Hiç denemediğim için görmemiştim. Ölenlerden Eddie'yi verdik ya. Mukim var bak. Bütün ölüleri de gösteriyor ya. Noko falan var. Winchester var. Yel Mortiler, Demir Umutlar, Demir Umut falan. M Z. Güzel modmuş, güzel. Buralarda da saksılar ektim. Böyle bir ortamı güzelleştiriyoruz ya. Şuralarda elmas oldu. İşte Ed'in heykeli burada. Büyük kurucu Eddie. Ne oluyor lan? Alefe ve Gonyalı kavga ediyormuş. Kim döver acaba? Dur bakayım. Abi yakın dövüşte Alefe daha iyi. Alefe bir de bıçak almış eline. Bu dövüşmeye gelmemiş, bu öldürmeye gelmiş. Gonyalı'nın silah kullanımı iyi. Şu anda vazgeçtiler. <laughs> Göremedik sonunu. Abi normal yemekler var. Böcek jelleri var. Ama ben sizin böcek jeli yemenize izin vermedim herhalde ya. Dur bakayım bir. Böcek jeli yiyin ya. Sıkıntı değil. Hasatlar o kadar yapılamadı ki uzun süredir. Güzel abi bak. dört tane robot yapılmış. Burada da sekiz tane yapılmış. Yani bunlar bizim işimizi görür. Bunlar bizim işimizi görür. Bir yükleyelim birilerini. Buraya kim gidiyor? Şöyle bir bakayım karakterlere. Ivor gitsin abi. Ivor atla. Yanına da ne alabiliyorsun sen? Yanında paketlenmiş yemek al ya. elli altı paketlenmiş yemekle git. Buraya. Sprix zaten oradan gelmişti. Sprix sen de oraya git. Sen de yanına paketlenmiş yemek al. Böcek jeli de al. Yersiniz orada, keyfiniz yerine gelir. Bir kişi daha yollayacağım abi. Orada üç kişi robotlara çobanlık yapacak. Yemek pişirme tarımı çok iyiymiş bunun. Tarım buraya da lazım ama ya. Tarım robotu da yok burada. Yakın dövüş on altı, tarım yirmi. Sprix'in yanına kardeşini yollayayım ya. Ali Efe'yi. Kana susamış kendisi biraz ama. Ali Efe yanına robot kaç kilo acaba robotlar? on üç kiloymuş. Senin yanına iki tane Kitchen robot koyduk. Buraya altı tane kitchen robot koymamız lazım. Ha, koyabiliyorum hepsini, ha, güzel. Hatta taşıma robotlarını koyabiliyor muyum? Onları da koydum lan, güzel. Yapıştır abi bunları. Şuraya koyulması gereken bir crafter robotu var. Bu nasıl koyulmaz ya? Ali Efe sen yakın dövüş silahı alma ya. Sen gel buradan A K al eline, A K. Kaldın şunu koysana ya. Bu robotumuzun adı ne ya? yüzmüş abi bu. Burayı sadece ona vereceğim. Neredesin? Crafter bot yüz. Aynen buradasın. yirmi zanaat. Çeliğimiz altı bin üç yüze düşmüş. Bunlar yüklendi mi abi? Bunları baştan yapmışız zaten. Buralara full çelik bir yükleyin. Çelik ihtiyacı var. Ya buradan çelik sınırsız gibi geliyor diye takılıyoruz öyle ama. Oğlum Koko hala <laughs> kanaması var Koko'nun ya. Bunlar niye tedavi etmiyor birbirlerini ya? Buraya bir sağlık robotu mu yollayacağız illa? Aa, diriltici meç serumu veririm diyor. dokuz tane mekanoid var diyor. Nerede hocam? Sen bana yerini söyle lan. Burada birisi benimle barış görüşmesi. Reni benimle barışmak istiyor ya. Lan kıyamam ya. Barış görüşmesine gidip saldırabiliyor muyuz? Abi burada dokuz düşman var, yirmi gün diyor. Ben buraya gideceğim. Ben buraya gideceğim. Benim şu tarımcıları bir yollayayım buralara. Siz yüklendiniz mi? Ne yaptınız? Burası yüklenmiş. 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 Bir tane kitchen robotu bekleniyor. Niye bu ağırlığı mı açtık burada? Bir kitchen robotu gelemez ki abi. Yok çünkü. Neyse yüklenmiş yani abi. Şu üçünü bir yolla bakayım buraya. İşte beraber gitmedi yine. Burada bir tane kitchen robotu yok zaten o robot. Öyle bir robot yok. <laughs> Delirtmek mi istiyorsunuz? Şuraları yeniden yapın bakalım. Sağ salim ulaşmışlar. Güzel. Şimdi robotlar için güzel bir alan yapılması gerekiyor. Bir. Artık bir depo yapılması gerekiyor. Burada çünkü işler ciddileşti bir anda. Tamam mı? Parti veriliyor. Nerede veriliyor? Burada verilsin. Şimdilik robotları şimdilik buralara yerleştirin. İşlere başlasınlar diye. Ne oluyor lan, bir anda buraya ışınlandım. Robotlarını milletin odasına da atabilirim ya. Sırf güzellik veriyor falan diye de. Onlar için de özel bir yerler olsun istiyorum hep. Nereden ya? Nereden nereye abi? Ya ben buraya daha yeni gelmişim. Kim geliyor bana saldırıya ya? Kaç tane? Dur bakayım. Kaç mekanoid geliyor? Çık lan, çıkacaksan artık. Abi bir, iki, üç, dört dibime geldi bir tanesi. beş. beşini alır mısınız siz? Ali Efe buraya. Ivor şuraya. Sıkacak o şimdi de. Ah vurdu vurdu vurdu. Alttan gelen de var işte ya. Sen şuraya geç, şuraya şuraya. Hop geri çekiliyor var. Bu yedi kırk sekize düştü abi. Diğerleri uzaktan gelenler var mı şu anda? Var bak, onlar gelmeden bunların düşmesi lazım da. Senin beş, Ivar'ın on iki kullanım var. Ivar çık bakayım ortaya. Daha sen vurulmamışsın zaten. Robotumu vurdu aşağılık. Patlat abi şurayı. Sprix bu senin dibine geldi. Dibinden robota mı sıkıyor bu? Güzel, onu öyle vur, onu öyle. Abi sen aldın orayı. Ali Efe göster. Ali Efe göster, beraber vurun. Beraber vurun, onu bitirin. Hayır, tırpan gelmiş. Ivar şeye destek, şuraya destek, yatırdı onu.
O da yattı abi. Bizim desteğe gitmemiz lazım. Beyler kusura bakmayın, partinizi böleceğim ama buraya yüklenmeniz lazım hemen. Hemen abi Güray, Ozi, Velvix, Bassız ve İlkin. Çabuk abi çabuk. Bırakın orayı, partiyi hemen buraya, hemen buraya. Hemen buraya, bunlar düştü çünkü. Geri çekilerek sık abi. Geri çekilerek sık. O nereye saldırıyor öyle? Canı da düşmüyor ya. Robotlar geri çekelim. Dikkat dağıtıyorlar diye hoşuma gittiydi ama. Şunu, şunu bir vursana ya. Tamam abi, bunlar yüklendiler buraya. Güray, Ozi, Can eklenmiş. Bassız eklenmiş. Bu grubu şuraya bir fırlat abi. Tam buraya inin bakayım. Tek tek atlıyorlar ya. Hayır, yanlış yere yolladım bir tanesini ya. Bir sor bana gitmek istiyor mu oraya diye. İlkin var burada da. İlkin. Sen de şuraya gitsene. İlkin niye gitmiyorsun İlkin? Adamın da yanına inmezsin bu arada. Hemen abi askeri mod. Hemen askeri mod. Abi şu üstten geleni vur. Vurdun onu. Onu yaklaştırmadın, vurdun onu. Ah be, inanılmazsınız ya. Bassız buraya çekilmen lazım senin. İvar oradan çekilsene. Ulan ne ölümsüz çıktınız ya. Yok değil mi başka? Oo. Şuna bak, bizi zorladı ya. Şu Ivor'ı kurtarsana Can. İlkin tarafından ayrılmış, tamam. Sprix'i de kurtarın. İlaç var değil mi burada? Var var. Atofini'den silah tüccarı gelmiş şuraya da. Ali Efe sen ne durumdasın? üç saat diyor abi Ali Efe'ye de. iki saat içinde ölecek İlkin ya. Önce şunu tedavi etsene. Ivor'ın on bir saati var. Ali Efe'nin iki saati var. Altın buldular. Burada altın bulunmuş ya. Güzel. Şuralarda bir yerde kullanmadığımız şunlar. Bunları abi al. Yeniden yerleştir. Şuradan üç yüz altı yüz altın altı yüz altındır abi. Şuraya kur. Bak şimdi orayı tedavi ettiği anda bak altı saate nasıl çıktı. Onu bir vuracak şimdi, iyileştirecek bak. Çünkü adam gibi kurulduk. Hastane yataklarıyla, monitörlerle falan kurulunca böyle tehditler karşısında daha bak gördün mü geçti. Bu da geçecek şimdi. Ozi'nin ilaçsız tedavi etme gibi bir fantazisi var herhalde. O yüzden <laughs> birazcık Sprix zorlanıyor yani. Güzel, robotlar şu anda yerleştiriliyor. Buraya bir ekin alanlarını hemen çakalım abi. Bak şuraya. Şu at, atın dediğim güzel zeminleri atmadılar ya. Burada da her yere şey olmuyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi hocam buraya psikodi bitkisi ekiyorsunuz. Yan tarafına da aynı şekilde. Hatta buraya genişletilir şöyle bir kare daha. Burası da psikodi. Buraya sigara bitkisi ekin. Hatta buraya da sigara bitkisi ekin. Şu alt taraflara, şuralara da bitince şerbetçi otları falan ektireceğim. Bir tane de mısır ektiririm burada bir şeyler yesinler diye. Çalışın bakayım. Bütün robotlar çalışsın. Tarıma marıma başlayın artık ya. Organcıyla konuşsana. Hmm. Madenden gelen verimi arttıran bir şey satıyor da yok ya. Dursun şimdilik. Oğlum bunu ben taşıyın diye aktif ettim lan. Önce buranın kazılması lazımdı. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Köyü daha da güzelleştirmek istiyordum ama biraz zamanımızı alacak. Şu ama renkler bir hoş oldu ya. Diamond, Diamond, Yakut.
Bize daha çok lazım tabii de. Yani diğer bölüm belki köyü biraz daha güzelleştiririz ve şuraya gideceğiz tabii ki de. Diriltici match serumu için. Eddie'yi dirilteceğiz tekrar. Daha sonra da şuraya gider. Şunu da basarız artık Recon Armor'lu adamlarla. Etrafta bir temizlik ya. Güzeldi. Neyse, buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.